Şimdi mən bunun babası ki, o değişik değişik şeyler söylüyor da babası gəlsin desin ki, e, Sultanbəyli'də kiminlə yaşayır? Ya məsələn hastaneye
Tamam, babanız da neden Sultanbeyli'de şununla yaşıyor dediğinin bir cevabını versin babanız.
ya mesela hastaneye demişti, girip çıxıptı, hastaneye girip çıxmamıştı.
Kimden duymuş? Erdinç Bey bakın ben size bir şey söylemiyorum ki. Ben bir kadını arıyorum. Bu kadın en son sizin eşinizmiş, sizin yanınızdaymış. Annesi diyor ki babası bize dedi ki Sultanbeyli'de şunun yanında. Şimdi babanız çıksın Sultanbeyli'de Ahmet'in yanındayız.
Ya hasta, hastaneye girip çıxıp.
Bir dakika dur, Ahmet'in yanındayız dese bizim arkadaş sizi bıraksın gitsin Sultanbeyli'de Ahmet'i arasın, Mehmet'i arasın neyse. Yani babanız demiş ya Sultanbeyli'de bir adamla yaşıyor. Hangi adamla? Babanız bunu kimden öğrenmiş? Nereden duymuş?
Vallahi üzerinden bayağı bir zaman geçti. Yani ben ben bana da söyledi onu ama ben üzerinde durmadım yani.
Çünkü niye durmadın?
Çünkü benim kafamda bitmiş bir şeyim, ben arkasından koşmazdım. Koş.
Erdinç, ne kafandan bitmiş bir şey, sənin kafandan bitib, mənim kafamdan bitməyib. Bir dəqiqə məni bir dinlə görüm. Mənim çocuğum kaybolub, tamam mı? Mən sənə söyledim, mən sənin babamla konuşmuram, bunu babandan sor, mənə söyləcinin. Sən onu, necə yəni mən, bu kedi deyil, toyuq deyil, cücə deyil, bir şey deyil, bu insan gedib burada yəni. Bir insan kaybolub, mən çocuğumu arayıram. Nə də məsələn sən, bax, bir dəqiqə Özgülün üzülməsinə dayanamısan, bu mənim çocuğum yəni. Niye, niye mesela ben buna, bunu ben şey kaydetmedim, onu kaydetmedim?
Şimdi bakın. <coughs> Bunları okumam lazım. Erdinç Bey siz de burada bildiğiniz şeyleri söyleyin. Size de diyor ki kayınvalideniz. Kayınvalideniz hala ben eski kayınvalideniz diyerek hata etmişim, hala da kayınvalideniz. Sonuçta kaybolan tavuk değil ki diyor. Ve ayrıca şu anda siz istediğiniz kadar benim hayatıma değil deyin. Aradığımız kişi sizin karınız. Yani resmi kayıtlara göre aslında sizin karınız.
Evet.
Siz de onun kocasısınız.
Resmi olarak öyle.
Evet. Ee, Sevda'nın kayınpederi Mustafa Uslu. Bu sizin kayınvalidenizin iddialarıdır. Ya, yanlışı varsa düzeltin. Demiş ki Mustafa Uslu, siz sağı solu niye araştırıyorsunuz? Ben doktorla görüştüm. O gün doktora gitmiş, çıkmış, kendi isteğiyle ortadan kaybolmuş. Ancak araştırmalara göre Sevda'nın o gün o bahsi geçen doktora hastaneye hiç gitmediği ortaya çıkmış. Şimdi babanız nasıl ben görüştüm doktora gitti diyor da daha sonraki araştırmalarda o gün Sevda doktora gitmiyor. Var mı bir cevabınız buna?
Sonra polisler geldi.
Yani gitmediğin nereden ispatlanıyor?
Dur bir saniye. Kayıtlardan çıkıyor. Hani bir, bir başvuruda bulunuyorsunuz ya, polis de araştırma yapıyor tabii ki. O gün hiç doktora gitmemiş mesela. Babanız nereden biliyor doktora gittiğini?
Yani bize öyle söylemişti zaten.
Kim?
Kendisi öyle doktora gidiyorum diye.
Tamam, o doktora gidiyorum demiş ama daha sonra babanız demiş ki doktora gitmiş, oradan çıkmış gitmiş ama doktora gitmediği ortaya çıkmış.
Hı hı.
Babanız nereden doktora gittiğini bilip söylüyor.
E, gitmiş doktorla görüşmüş demek ki yani.
Doktorla görüşmüş babanız.
Babanız nereden biliyor?
Abi, ha, babanız doktorla görüştü mü?
Doktorla görüşmüş. Yani hastaneye gidip doktorla görüşmüştür.
Görüştü mü, görüşmüştür mü?
Yani öyle bana gittiğini söyledi.
Dur bir dakika Canan Hanımcığım, bir saniye Allah aşkına. Babanız size hastaneye gidip doktorla görüştüm mü dedi.
Evet.
Babanız gitti doktorla görüştü. Sevda Hanım'ın da doktora gittiğini öğrendi oradan.
Evet. Yani bana yaptığı açıklama o.
Tamam, bunu bir yaz bir kenara. Sevda'nın kaybının üzerinden bir yıl geçtikten sonra anne Canan'ı tanımadığı bir numara arıyor. Diyor ki ben Sevda'nın kocasıyım, Afgan uyrukluyum, bizim çocuğumuz oldu, Trabzon'da yaşıyoruz. Ardından da telefon kapanıyor ve bir daha ve bir daha da o numaraya hiç ulaşılamıyor.
Ya bak benim de bundan haberim yok işte.
Öyle mi Canan Hanım?
Evet.
Afgan uyrukluyum diyor, çocuğumuz oldu, Trabzon'da yaşıyoruz diyor. Bir daha da telefon kapanıyor. Peki senin bir Afgan uyruklu falan diyordun sen de hani numaradan aranmış falan filan, bunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Numara, evet, numaralar vermişim ben burada, o numaralar.
Ha?
Ha, o numaraları ben buraya verdim.
Sonra yaklaşık iki yıl önce kayınpeder Mustafa ve stüdyomuzdaki Canan Hanım Sevda'nın oğlunu okula yazdırmaya götürüyorlar. Kayıt, kayıt sırasında çocuğun annesi sorulunca Mustafa bu kez de ee, Sevda Hanım'ın bulunduğunu söylemiş. Kime söyledi bunu?
Müdürün yanında söyledi, müdür bəyin.
Ha?
Müdür bəyin yanında söyledi. Müdür bəy sordu ki, bu kızından haber var mı?
Ne dedi?
Ben orada bu cür tutuldum ağlamağa. O dedi ki, niye haber yoktu? Evet, e, haber var. Sonra çıxdıq dışarıya. Mən Mustafa abiden sonra elə aynı mən olanların yanı yazdırmışam. Dedim Mustafa bəy, əgər sənin xəbərin var, söyle də. Dedi, sizin də xəbəriniz yoxdur, mənim xəbərim var. Sizin xəbəriniz yoxdur, sən nə qədər bu cür rahatsan? Mənə söylədi. Mən dedim, kendimi asımı, yerim bilirsən, söyle mən də bilim də. Kendimi öldürüm mü, asım mı? Yerim bil. Sən əgər dedim, bilirsən, orada biz onunla kalv etdik, adamla ayrıldıq. Ondan sonra annesi Allah rəhmət eləsin, annesi mən gördüm, annesi vəfat etdi bazarda.
Erdinç'in annesine, evet.
Erdincin annesi. Kız mənə dedi ki, şey, e, gözün aydın. Hə dedim. Dedi ki, Mustafa deyir ki, Sevda Sultanbəyli'də biri ilə yaşayır. Orada yenə mən başladım ağlamağa. Dedim ya ben benim niye haberimi mən anlayam ya? Buranda hey sık sık sizi arayayım olmurdu. Sonra ben o gün gecə gəldim getdim Erdinç'in evinə. Dedim Erdinç babamla konuşmuram, baba da evdə deyildi, çıxıb sorardı. Babamla konuşmam, belə soruşan yerin bilsə mənə də söyləsin. Bu da sormayıb. Sultanbəyli mən böyle durdum Sultanbəyli sokaklarında bir bir orada hal var, oraya gittim.
Yani bak babanız mesela annenize de aynı şekilde, rahmetli annenize de Sultanbeyli'de yaşıyor demiş. Rahmetli anneniz dünürüne demiş ki senin kızın Sultanbeyli'de.
Evet.
Ve bütün bunlar olurken mesela iki üç ay önce de anne Canan'ı daha önce arayan numaradan bir mesaj geliyor. Mesajda ben Sevda trafik kazası geçirdik. Kazada kocamla çocuğum öldü, param yok, yanınıza gelemiyorum yazıyor. Ya bu iş garip yani.
Bilmiyorum, bunlardan benim haberim yok.
İşte ne zaman işte böyle Sultanbeyli'de yaşıyor bilmem ne mi oluyor falan filan diye de gelince bir takım da mesajlar geliyor anne Canan Hanım'a.
Mən mən də ki dedim ki, əgər sən Sevdasan, ya bir dənə bizim kendi dilimizdə mənə bir şey gönder, ya da bir dənə fotoğraf gönderin mənə.
Hı hı. Ama onlar yok.
O, yok, o yenə kapattılar. Kimdi? Numaranı Mirattif. Məndə yoxdur, qızda var. Ondan sonra sən niyə bu adam şeyli, sən hani indi gedir haraya bizdən hardan bulur? Qızın qızı ilə konuşur.
Gördük aynı numarada, dedim demə mən kiməm. Bir də demə mən e, çocuğum iyirmi bir yaşında ya şeylər yazıyla. Baxdım dedim, hə, bir yolda istəyib bununla başlasın. Kapattırdım ondan. Şey, müdürü aradım, dedim belə bir zarıyla, dedi kapatın, siz ilgilenmeyin.
Bu dediklerinden ben bir şey anlamadım ama neyse onu öğreneceğim sonra. Yani şu dediğini anlamadım, kimin telefonu falan. Ama şimdi yani bir, bir mesaj geliyor Trabzonlu, Trabzon'da Afganlı biriyle yaşıyor diye.
Hə.
Bir mesaj geliyor, trafik kazası geçirdik, çocuğum öldü, kocam öldü. Ee, arada da böyle mesajlar geliyor.
Evet.
E peki bir şey soracağım Erdinç Bey.
on beş.
Yani sizden ayrılması, siz boşanmadığınıza göre e, kendisi gidip o vatandaşlık hakkını elde edebilirdi.
Buyurun. Evet.
Yok.
Öyle değil mi?
Yok, yok.
Nasıl yok?
Alamazdı.
Senin e, senin sa e, senin sayende olacak diye Türk vatandaşı seninle evli olduğu için.
Prosedürü bilmiyorum. Evet, evet.
Tamam, hala seninle evli, almış mı Türk vatandaşlığını?
Vallahi bilmiyorum.
E, bilirsin mesela sana seçmen kağıdı seçmen kağıdı geldiğinde sana da gelir.
Pas, pasaportu evlilik cüzdanı yanındaydı.
Senin karın ya.
Yok bana. Yok öyle bir bilgi gelmedi yani.
Arkadaşlar yok yok diyorsunuz. on beş gün sonra bu kadın Türk vatandaşı olmayacak mıydı?
Hə, olacaqdı.
Tamam, on beş gün içinde bir şey değişmedi ki, gene gidip on beş gün sonra Türk vatandaşı olurdu. Kocası boşanmıyor, etmiyor, bilmem ne yapmıyor ki.
Axı mən orada niyə mən nədən deyirəm?
Gene gidecek olacak.
Yox, çünki bunun imza atması lazım. O alanda imza atması lazım.
He? E tamam, alanda malanda yok işte, evli hala da gider, ben evliyim der, gider alır, onu da almamış.
Evet. Yox, almamış. Alsaydım ona da gələrdi bir şey.
E tamam işte almamış, onu da almamış. Niye gidip almamış? Boşanma yok. Bu biraz ne yaşar ne yaşamaz durumu da.
Çünki mən bax
Yani madem gidecek oradan on beş gün sonra Türk vatandaşlığı çıkacak, siz de boşanmıyorsunuz. Ee, bunu alabilirdi. Bir babanızla görüşelim Erdinç Bey. Ben teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Babanız nereden duymuş bu acaba e, Sultanbeyli falan mevzularını? Dediğim gibi duyduysa da teşekkür ederiz. Duysun. Biz Sevda'nın başına bir şey geldi demiyoruz. Biraz ortada gariplikler var. Babanıza kim söylediyse bu Sultanbeyli mevzusunu biz de gidelim Sultanbeyli'de arayalım. Trabzon diye bir Sultanbeyli geliyor, bir Trabzon geliyor. İnşallah gören, bilen, tanıyan olur, şimdi bizi arar. Ee, onlardan da öğreniriz. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.